Hadi. Konuşsanıza. Devam edin. Dükkandan bahsedin. Kız konuşsanıza. Kime diyorum ben? Hadi. Ne iş karıştırıyorsunuz? Hadi anlatın bana.
Ya bir, bir şeye kalkıştığımız yok hala. Yani öyle çevredeki dükkanlardan falan hani kim ne varmış, insanlar neler yapıyor onu konuşuyorduk.
Saf yok karşında. Halam var. Duydun mu beni? Vallahi ayağımın altına alırım ikinizi de. Hadi anlatın. Duydum ben her şeyi. Kız başınıza dükkan açmışsınız. Hadi anlat. Bu salağa da gelmişsin hemen yetiştiriyorsun değil mi? Geldin koşa koşa.
Evet halacığım, dükkan tuttuk. Yani ben tuttum daha doğrusu.
Kız sen emanetsin. He? Sen benden gizli niye işler çeviriyorsun? İnsan bir danışır değil mi?
Ya halacığım hiç vaktim olmadı, soramadım. Her şey bir anda oldu.
Neyse. Sen var ya, anasının gözüymüşsün ha. Kız okumaya diye geldin ama baksana başımıza tüccar kadın oldun.
Ya işte böyle elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Kız elinden değil, senin cebinden de geliyor her şey maşallah baksana. Kirli çıkı çıktın ha.
<laughs> İnşallah başarılı olurum halacığım.
Sen de bu akıl varken her şeyi başarırsın hiç merak etme. Ama benimkine baksana anca ağlayıp dursun.
Ağlamıyorum anne.
Hı, hiç ağlamıyorsun belli gözlerinden. Cansu, insan bir haber verirdi kızım. Ben de pazarlık ederdim de ucuza tutardın. Kim bilir kaça tutmuşsundur.
Ya ben hallettim halacığım, sen hiç merak etme. Ayrıca seni de düşünmedim değil. Sürpriz yapmak istedim diyelim.
Aferin kız. Vallahi sürpriz oldu ha. Cebin çok acıdı mı?
Nasıl anlamadım.
Kız hani bu depozito falan veriyorsun ya tutarken emlakçılara. Ondan bahsediyor.
Sanki yardım edecek.
Sen ne geveliyorsun öyle ağzında ha? Ne diyorsun?
Yok bir şey, bir şey demedim ben.
Ee burada mı oturacağız artık ya? Hadi salona geçelim.
Kız vallahi doğru söylüyorsun ha. Hadi salona geçelim de rahat rahat konuşalım. Şu benim akılsızı al da gözümün önünden ayrılmasın. Hadi al onu salona getir.
Hadi Seher. Hadi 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 gel gidelim. Öyle işte halacığım. Konuştuk, anlaştık. Sonra da tuttuk dükkanı.
Ee, hayırlı olsun kızım. Ama bak şimdi oraya güzel bir açılış hazırlamamız lazım. Ama benim oraya gitmem lazım.
Eksiği var mı, güdüğü var mı değil mi? Bakmak lazım. Benim gözümle görmek lazım.
Yani şimdi senin elin tabii ki bizim üzerimizde halacığım olsun ama ben diyorum ki...
Bak kızım, hani reçel falan söylemiştik. Reçel koyarız, e, tarhana koyarız.
İşte ben de tam ondan bahsedecektim sana. Şimdi ben düşündüm, ee, hep dükkanda olacağız ya biz.
Hı.
Ee, evde çalışacak birine ihtiyacımız var.
Evde mi? Nasıl yani?
Evet evet evde. Ya şimdi dükkan çok yoğun, çok kalabalık olur. E sen de çok marifetli bir kadınsın. Yani eline attığını güzelleştiriyorsun hani. Bizim de mutfak bölümünde çalışacak birine ihtiyacımız var. Hem bize yardımcı olursun, zor anımızda, yardım anımızda hep yanımızda olursun. Ama e, dükkanda mutfak yok. O yüzden ben de diyorum ki hem evde çalış, rahat rahat otur. Senin için daha iyi olmaz mı evde çalışmak?
Tamam. Olur. Niye olmasın ki? Tamam. Ee, tamam o zaman. Hadi. Hadi kalkın hazırlanın.
<laughs> Halacığım nereye gidiyorsun? Neden gidiyoruz şimdi? Yani.
Ne demek nereye gidiyoruz, neden gidiyoruz? Kız dükkanı göreceğim ya.
Halacığım daha dükkan çok boş. Yani eşyalar bile içinde yok. Hani bir yerli yerine otursun. Şimdi yorulmamıza gerek yok değil mi hani boş yere?
E, evet, Cansu haklı. Hem zaten benim de hiç çıkasım yok.
Ya senin çıkasın yok mu? Senin nereye çıkasın var he? Sen anca otur, yine otur, aval aval böyle gez sahillerde. İyi tamam hadi. Hadi toparlanın çabuk.
Seher, bizim ne yapıp edip engel olmamız lazım. Yiğit dükkanda şu an badana yapıyor. Yani karşılaşırlarsa açıklayamayız durumu.
Annem böyle işte. Onu ikna etmek çok zor. Sanki tanımıyorsun halanı Cansu.
Buldum.
Ne buldun?
Bak şimdi.
Kız hazırlanmadınız mı? Niye oturuyorsunuz?
Halacığım, maalesef gidemiyoruz.
Ne demek maalesef gidemiyoruz ya? Niye?
Okuldan öğrenci işlerinden aradılar. Eksik evraklar varmış. Gidip hemen imza atmam gerekiyor.
Tüh. İyi tamam. Neyse bu kadar da hazırlanmıştım ya.
Ya başka zaman gideriz halacığım. Ben de istiyorum ama mecbur.
Tamam tamam iyi. Başka zaman gideriz.
Seher sen de gelsen hadi biraz değişiklik olur hem. Hı?
O hiçbir yere gidemez. Nefes aldığına şükretsin. Aklı başına gelinceye kadar orada oturacak. Hiçbir yere kıpırdayamaz. Hadi hadi boş ver onu sen. Hadi işine bak sen bir an önce. Hadi gel.
Görüşürüz Seher.
Görüşürüz Cansu.
Kız kapı çalıyor. Seher.
Tamam, ben bakarım. Buyurun.
Seher. Kimmiş?
Bu ne?
Bir bakın isterseniz.
Bu neyin ödeme emri?
Bora abim gönderdi. On günde mühlet verdi.
Kız söylesene, cevap versene. Kime söylüyorum ben?
iki yüz bini hazırlasın dedi Bora abim.
Bu neyin iki yüz biniymiş? Böyle kafanıza göre ödeme emri çıkarıp kapımıza mı geliyorsunuz siz bizim?
Sen onu Mehber ablaya sor. O sana anlatsın ne olduğunu. Kafamıza göre iş yaptığımız yok bizim.
Şu anda karşında ben varım. Bana anlatacaksın.
Bora abim der ki, madem söz kesme işi yattı, o zaman borçlarını ödeyecekler.
Kim kız o? Ha? Kim gelmiş?